Trabzon'dan herkese merhaba arkadaşlar. Scania Asya bayisindeyiz Trabzon'da.
Evet.
Benle yaşıt bir araba.
Evet.
bin dokuz yüz yetmiş altı model. Benle yaşıt bir araçla arkadaşlar karşınızdayım. Hatta bunu daha önce de fotoğraflarını, videolarını hepsini paylaşmışımdır Facebook ve Instagram sayfalarımda. Bu arada hemen hatırlatmış olalım. Facebook ve Instagram sayfalarımın linkleri aşağıda açıklama kısmında mevcut. O linkleri tıklayarak bizleri takip edebilirsiniz. Abone olmayan arkadaşlarımız varsa da abone ol butonuna tıklayarak bizlere destek verebiliriz. Burak Kayıkçıoğlu yanımıza. Burak Bey tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Sizler de hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk, sağ ol. Sizi bir tanıyalım ilk önce.
Daha önceden de tanışmıştık. Ahmet Burak Kayıkçıoğlu, Asya Otomotiv, Scania Trabzon bayisinin müdürlüğünü üstleniyorum. Biz bir aile şirketiyiz, Kayıkçıoğlu Grup olarak. Uluslararası nakliyede çalışan iki firmamız, akaryakıt istasyonumuz ve otomobil bayiliğimiz var. Bu sektörün içerisinde yer alıyoruz diyelim. Bugün burada sizlere geçmişte babamın ve amcamın kullanmış olduğu aracın aynısından yetmiş altı model yüz on bir burunlu tabir ettiğimiz aracı tanıtacağız. Aracın evveliyatına gelirsek bu aracı zannediyorsam iki bin dokuz, iki bin sekiz iki bin dokuz senesinde babam ve amcam hurda bir şekilde haberini alıyorlar. Geçmişte de kendileri kullandıkları için heveslenerek satın alıyorlar. Yaklaşık bir dört buçuk beş yıl rotasyon sürecinden sonra günümüzdeki halini aldı. Bu aracı en ince parçası bir contaya kadar söküldü. İşte şasisi kumlandı. Gerekli olarak bazı eklemeler de yapıldı. Burada arkada göstereceğim. Avara dingil atıldı. Ee, içi komple yenilendi. Motorundan tutun şanzımanı, diferansiyeli hepsi sıfır çalışacak şekilde tamir edildi. Birkaç yıldır çalıştırmadan kalıyor şu anda burada ama yani akülerini şarj ettiğimizde ve ufak bir eter koklattığımızda zannediyorsam e, çalışacaktır.
Yola gider hazıra yani şu an.
Yani yola yola sokarız onu yani.
<laughs> Evet.
<laughs> Yola sokabilecek durumda.
O yıllarda bayağı gerçekten efsane bir araçtı yani.
Evet.
Yani bizim zamanımızda o yıllarda böyle hep A S altı yüzler, Ford bin iki yüz onlar.
Evet. Chrysler, Dodge, işte Bedford'lar, e, Fiat'lar.
Evet.
Tabii biz o dönemlere yetişemedik ama hep büyüklerimizden dinliyoruz. Benim bunun bir sonraki versiyonu vardı son burunlu olarak. Ben onu son ailemizde hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam seksen model olması lazım. Evet. Ondan sonra işte yüz on bir burunsuzları ben onlarla büyüdüm, yetiştim diyebilirim. Bu araçlar efsane araçlar diyebileceğimiz kategoride.
Öyle ama.
Gördükçe e, insanın bir daha bakası geliyor. Tabii bu, bu son yıllarda çok isteyen oldu kullanmak için veya işte sergilemek için ama bu artık bizim ailemizin, e, sülalemizin bir sembolü oldu. Bugün işte yurt dışından gelen misafirlerimiz bile işte birkaç yıl sonra tekrar geldiğinde o araç orada mı e, diyebiliyorlar.
Evet.
Biz de bunu işte araç severlerin, otomotiv severlerin beğenisine burada showroom'umuzda beğenisine sunuyoruz herkesin.
Sosyal medyada ciddi anlamda buraya gelip de böyle bir fotoğrafı olan herkes bir fotoğraf çekme.
Evet. Geçenlerde geçmişteki bir fotoğrafımı sosyal medyada hani geçmişten hatırlatma geldi. Tekrar paylaştım. Altında yani öyle duygulandım ki bir abimiz işte beş yıl önce gelmiş bir fotoğraf çekmiş atmış. Bir işte arkadaşımızın arkadaşı çekmiş o ona atmış. İşte orada görünmüş. Hani bir baktım postun altında aynı herkesin ayrı ayrı on on beş tane fotoğrafı. E, inanılmaz gurur verici ve mutlu edici bir durum sonuçta.
Evet. Kayıt arasında bu sadece burunlu bu şekilde kalmamış. Bir burunlu daha vardı. iki bin bir model olması lazım zannedersem.
Evet, evet. O aracı biz fuar aracıydı. O şekilde aldık. Burada komple onu da söktük. Tamamen içini yaptık. Sonra aile bireyleri e, şoförlükten geldikleri için ara ara zevkine sürdüler. Yollara gitti o araç. Tabii burunlu araç olarak Trabzon'da yani ilklere de oynamadık desek e, yanılmayız. Sunduk. Başka burunlu araçlar da getirildi bizden sonra e, Türkiye'ye.
Evet.
E tabii o araç Euro üç olduğu için biz de Avrupa'ya çalıştığımız için satmak ihtiyacında kaldık. Hala piyasada görüyorum aracı ve böyle anılar canlanıyor diyebilirim.
Evet. Şu anda Can abi de araba. Şöyle gelelim. Bu kırmızı beyaz desenler yine aynı şekilde eski araçta var mıydı? Tamamen.
Hayır, bu araç koyu yeşildi ana rengi.
Hı hı.
Biz tamamen üstünde de bulunan şanlı bayrağımızdan esinlenerek kırmızı beyaz yapmak istedik.
İşte oluyor ama. Çok güzel yakıştı yani böyle.
Evet, bu şekilde de yakıştığını düşünüyoruz. Öyle de sizin gibi sevenler böyle güzel tepkilerde bulunuyor.
Oğuz şimdi şöyle hemen şu armayı ve eski Scanıa yazısını çekmeni istiyorum. Şurada hemen yine yüz on bir detayı ve Scanıa yazısını da bu şekilde göstermek istiyorum. Bunlar yetmiş beş L yetmiş beş modeli midir? yetmiş altı modeli mi? Onlara tam olarak da...
yetmiş altı, yetmiş altı modeli, bu yetmiş beş modellerinde yatak yoktu ve torpidosu daha değişikti.
Hı hı.
Bu siyah torpido ve yataklı serisi, yani büyüklerimizden öğrendiğimiz kadarıyla yani bu kendi alanındaki son araç.
Evet. Evet.
Yani son donanımlı araç diyebiliriz. Çünkü yatağı ve torpidosu farklı. E, dilerseniz içine geçelim.
İçine geçmeden önce ben şimdi dışarıdan göstermek istiyorum. Avare dingilinin sonradan atıldığını söylediniz.
Evet, evet, evet.
Hemen gösterelim arkadaşlar. Avare dingili zaten bu araçlara ayrı bir hava katıyor. Onu da sizlere belirtmiş olalım. Scania'nın zaten folyo başlığı meşhur.
Evet.
Bu olmazsa olmaz.
Ya tabii bu türlü düzenlemede yani aşağı yukarı babamın kırk beş elli yıllık bir tecrübesi olduğu için yani kendisi bir usta olmasa da bir ustadan fazlasıyla bilgiye sahip ve o dizayn etti tamamen her şeyini, düşüncelerini ve işte uygulattı diyelim, bu hale getirdik.
Şasenin komple kırmızı oluşu arkadaşlar.
Evet, evet.
Aşağıda
Dediğim gibi bütün kablolama sistemine falan bakın, yani her şey sıfırdan elden geçirilmiştir.
gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aşağıdaki dingil vesaire hepsi kırmızı. Makaslarından varıncaya kadar arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Tabii, tabii, tabii.
Arkada iki tane hemen bir egzoz çıkışımız var.
Evet, e, bunu da Amerikanvari bir egzoz sistemi uygulayarak görselini canlandırmak istedik.
Krom çalışması. Evet. Efsane bir şey oldu harbiden, yani gerçekten böyle baktığınızda bak, bakasın geliyor bir araç olduğunu sizlere söyleyebilirim. Şurada yine kroma çalışmaları mevcut. Üstte bir bagaj.
Evet.
Ya bunlar şu anda aksesuar olarak kullanıyorlar ama eskiden branda koyuyorlardı.
Evet. Evet, eskiden branda konulurdu. İşte yanına yakıt alması gerekirse yakıt vesaire, işte anahtarı, levyesi vesaire vesaire.
Evet. Şimdiki araçlarda bu, bu tür yandan merdiven veyahut da üstte bagaj olanlar Avrupa'da genelde görsel olarak evet.
Tamamen görsel niyetli, evet, evet, görsel.
Ama o yıllarda bu araçlarda ihtiyaçtı.
Evet.
Yani yedek lastiğini vesaire, brandasını, mazot, mazot bidonunu koyabiliyordu.
E, tabii araçtan çıkıp en kolay şekilde eline alıp e, kullanım yapabileceği şekilde dizayn edilmiş. Ama tabii günümüzde bu araçlarda eskidiği için pek bir ihtiyaç duyulmuyor böyle şeylere.
Arkadaşlar motorun bir açalım ya, bakalım ya nasıl bir şeydir bu. Şurada mandalı var.
Evet.
Çekiyoruz, itiyoruz, ne yapıyoruz? Oy.
Buradan da kilidini
Adam bizden yaşıt ama pek anlamıyoruz dilinden ya. <laughs> Vay. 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 Şu amortisör sisteme bakar mısın arkadaşlar? Tam herhalde kaldıramıyoruz onu. Şöyle.
ben şöyle yardımcı olayım. Tabii birkaç yıldır kullanılmadığı için biraz tozlu görünüyor dışı ama
Vallahi toz gözüküyor ama efsane duruyor ya motoru bile. Hala hala hazırda.
evet.
Altı silindirli bir araç arkadaşlar. V sekiz değil. Hemen şurada güneşliği de göstereyim sizlere. Motor kapağını indiriyoruz. Sesi de bunun efsanedir ha.
Şimdi duyacağız.
O da efsane seslerden bir tanesi. Şöyle güneşliği görüyoruz. Hemen üstteki bagajı ve yan tarafta kornalar. Bu şekilde aracımızı göstermiş olalım. Tabii o yıllarda arkadaşlar sileceklerimiz genelde nikelajlı idi.
Nikelajlıydı, evet.
Evet, onu da bu şekilde sizlere göstermiş olalım. İçeri girelim. Bunların kapıları tam açılmıyor.
Evet, tam açılmıyor öndeki çamurluktan dolayı.
Dolayı evet. Böyle aracın içine girelim arkadaşlar. Vay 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 vay. Efsaneye görüyorsunuz arkadaşlar. Biz bunları seviyoruz tabii ki.
Gördüğümüz üzere siyah torpido, orijinalinin birebir aynısı.
Evet.
Ve arkada çok da <laughs> konforlu olmasa da bir yatağımız mevcut.
Ama bu da yani çok önemli bir şeydi ha. Detayıydı yani aslında.
Evet.
Yani o yıllara baktığın zaman şöyle bir yatak olması gerçekten efsane yani.
Yani inanılmaz bulunmaz bir nimet gibi düşünelim. O yıllarda yolda otel bulmak bile bu kadar zorken aracın içerisinde yatak bulmak, siz kabul edin ki çok önemli bir durum.
Kesinlikle öyle. Hatta bazı arkadaşlarımız yani As, Dodge'larda vesaire Ford'larda şu araya bir sünger koyup.
Evet, sünger koyup öyle yatılırmış. Yani büyüklerimiz de onlara da sürmüşler, kullanmışlar. Ama tabii bu aracı gördükleri zaman sanki bir tabiri caizse böyle hiç olmayan bir şey böyle etkilenmişler inanılmaz bu aracı görünce.
Burak Bey, baktığım zaman bizim o yetmiş altılı yıllarda, seksenli yıllarda baktığım zaman sadece bir far yakma, bir silecek, bir de kalorifer düğmesi falan vardı.
Evet. Evet.
Doğru mu?
Evet.
iki üç tane düğme de mevcut idi. Ama şu, şu torpidoya baktığın zaman neler yok ya bu araçta.
Evet. Yani tabii bizim de biraz modifikasyonlarımız oldu bu araçta e, görsel üzere.
Hı hı.
İşte biz otomatik camlar yaptık buna normalde.
Hmm.
Tabii burada kendi kaldırma indirme şeyi yok. Biz otomatik olarak yaptık burada. Zannediyorsam hiç çalışmayan bir aksamı da yok şu anda bunun.
Direksiyon da orijinal bildiğim kadarıyla.
Direksiyonumuz orijinal, sadece deri kaplaması yenilendi.
Şu
İç detaylar yenilendi.
Winex'ler onlar falan yenilendi.
Evet.
Lambanın çok güzel bir detayı var arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi şu şekilde.
Şu anda akümüz e, olmadığı için görünmüyor.
Olmadığı için görünmüyor ama şu da orijinallerinden bir tanesi de herhalde.
Evet, evet o da orijinalinde yer alıyor.
Hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi eski kağıt tako detayı, işte buradan anahtarla açıp hemen takoyu kolaylıkla değişebiliyorlardı.
Düğmeleri vesaire görüyorsunuz.
İmdat o.
Dorse freni arkadaşlar. Şurada sileceklerimiz büyük ihtimalle. İmdatımız bu şekilde. Sağ sol sinyallerimiz.
Kalorifer sistemimiz gördüğünüz üzere havalandırma burada.
Şöyle baktığı zaman ön tarafa doğru büyük bir burun. Ha?
Evet, yani hani e, yeni araçlarda bu burnu görmüyoruz ama yani o yılki teknolojiye göre bile camdan dışarıya baktığımızda e, görüş alanımız e, gayet iyi durumda.
İki tane topuz vardı böyle. Onların zaten sağ sol yanaşma şeyleri vardı yani.
Evet. Evet, oradan yani çizgilere göre yanaşma sistemini büyüklerimiz ayarlıyormuş.
Gerçekten şu anda bu aracın içinde olmak beni gerçekten süper bir şekilde etkilemiş oldu. Şurada anahtarımız mevcut. Bu çıkmıyor herhalde ya.
Evet.
Çıkmıyor mu? Çıkmıyor.
Çık, çıkıyor da sürekli üstünde kaldığı için belki de şey olmuş olabilir.
Heh, şunu göstereyim hemen arkadaşlar.
Evet.
Anahtarımız burada bu şekilde. Şu.
Evet.
Bir anahtar bu. <laughs> Vallahi güzelmiş ya. Ama tak gerçekten güzel. Perde sisteminiz arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Şurada kanallar var. Komple aracın etrafını dönüyorsun. Arka tarafımız gördüğünüz gibi görebiliyorsunuz.
Arkayı yükü görebilmek için.
Bunlar genelde çift dingilli dorseler oluyordu bunlarda.
Evet, evet, evet.
Bu aracı da bu şekilde sizlere göstermiş olalım efsaneyi. Bu araba satma durumumuz var mı?
Şöyle söyleyeyim Ali Bey, çok teklif geldi çeşitli yerlerden. Hepsine de ayrı ayrı teveccühleri için teşekkür ederiz. Fakat bu bizim bir aile sembolümüz. Yani bunu ölçebilecek bir para birimi şu anda bizim aklımızda yok diyebilirim yani.
<laughs> Evet.
Babamın gençliği, biz işte bunun yapılma aşamasındaki böyle o hassasiyetimiz. Benim oğlum bile şirkete geldi. Kapıda o kadar yeni sıfır araç varken direkt bunun içine girmek istedi. Bu Evet, evet.
Çocukların bile dikkatini çeken bir unsur.
Bu, bu başka bir şekilde anlatılabilir bir durum değil. Yani duygusal olarak zannediyorum ki bizim ailemizde nesilden nesile gideceğini düşünüyorum ben bunun.
Şurada hemen yine arkadaşlar bir detayı da atlamayalım. on vites olarak gösteriyor bize topuzumuz.
Evet. Şemada vitesi nasıl değişebileceğimiz şemaları da burada. Yani burada General Motors'un amblemini görüyoruz.
Evet, bunu da bu şekilde. Hmm.
Dönemin en büyük firması. Birlikte üretiyorlardı bu araçları.
Bunu da bu şekilde sizlere göstermiş olduk. Hemen yan tarafta mandalı var.
Evet, evet. High ve low olmak üzere ağır serimiz buradaki.
Evet, var mı eklemek istediğiniz Burak Bey? Bugün böyle bir nostalji yaşadık seninle.
Vallahi evet, vallahi Ali Bey, bundaki nostaljiyi aslında bir programda babamla kısa bir yapmanız lazım. Çünkü onda e, hikayeler çok ve bunun işte alınması, tekrar alınması, sıfırdan işte toplanmasındaki bütün süreçler ona ait. Biz o dönemler öğrenciydik, üniversite öğrencisiydik ve biraz daha uzaktan e, katılıyorduk işe.
Hı hı.
Ama tabii babam da bununla ilgili inanılmaz hatıralar ve anılar mevcut. Hem gençliğinde hem de bunu işte hurda niyetine satın alıp bu hale getirme aşamasındaki süreçler diyebilirim.
İnşallah onunla da bir program yaparız ve onunla o aracı, bu aracı ondan dinlemek lazım aslında yani.
İnşallah, inşallah bekleriz her zaman. E, tabii, tabii.
Peki Burak Bey, çok teşekkür ederim size.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık tekrar. E, tekrar bekliyoruz.
Eyvallah.
Sizin adınıza da ağır vasıta sever arkadaşlara buradan selam ve sevgilerle.
Eyvallah, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bin dokuz yüz yetmiş altı model Scanıa yüz on bir burunlu aracı sizlere şöyle göstermiş olalım. Bunu da arşivimize katmış olalım arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.